Bu Can. Can üç yaşında, çok meraklı bir çocuk. Tıpkı yaşıtları gibi dünyayı elleriyle, gözleriyle ve bazen de ağzıyla keşfetmeyi çok seviyor. Bir sabah yerde oynarken parlak bir şey fark eder. Küçük bir düğme.
Canım, hayır, bu yenmez. Böyle küçük şeyler boğazına kaçabilir.
Küçük şeyler zararsız gibi görünse de çok tehlikeli olabilir. Bazı yiyecekler de küçük çocuklar için oldukça riskli olabilir. Bakın şu yiyeceklere. Bütün üzüm, çeri domates, patlamış mısır, sosis, kuru yemiş, sert şekerler. Hepsi lezzetli görünüyor ama şekilleri ya da boyutları küçük bir çocuğun boğazına takılmak için tam uygun olabilir. Ben çok lezzetliyim ama eğer kesilmezsem tehlikeli olabilirim. Bu yüzden yiyecekleri güvenli bir şekilde hazırlamak çok önemlidir. Can'ın annesi ne yapacağını çok iyi biliyor. Üzümleri ikiye bölüyor, havuçları haşlayıp eziyor, etleri küçük ve yumuşak parçalara ayırıyor. Tam Can'ın kolayca çiğneyip yutabileceği şekilde. Fıstık ezmesi gibi yapışkan yiyecekleri ise çok az ve ince şekilde veriyor. Biraz özenle yemek saatleri çok daha güvenli hale geliyor. Öğle yemeği vakti. Can mama sandalyesinde rahatça oturuyor. Koşmuyor, yerde emeklemiyor, uzanmıyor. Düzgünce oturuyor. Olması gerektiği gibi. Ne televizyon açık, ne oyuncaklar önünde. Sakin ve dikkatli bir yemek ortamı ve annesi her zaman yanında.
Ama bazen ne kadar dikkatli olsak da kazalar olabilir. Bir gün Can lokmasını hızlıca yutar ve aniden öksürmeye başlar. Konuşamıyor, nefes almakta zorlanıyor. Annesi hemen durumu fark eder. Sakin kalır ve ne yapacağını bilir. Can'ı öne doğru eğip sırtına kontrollü vuruşlar yapar. Boğulma gibi durumlarda ilk yardım bilmek hayat kurtarabilir. Her zaman acil yardım çağrılmalı ve çocuk asla yalnız bırakılmamalıdır.
Her şey yolunda. Can yeniden mama sandalyesinde meyve püresi yiyor ve gülümsüyor. Annesi ona sarılıyor. Mutfak neşeyle, sevgiyle dolu. Hatta ailenin köpeği bile kuyruğunu sallıyor.
Boğulma korkutucu olabilir ama önlenebilir. Yiyecekleri güvenli hazırlayın, her zaman yanında olun ve bolca sevgiyle büyütün.